Şimdi size desem ki bana üç tane spesifik e, fikir verin ki çiftlerin bu gece hani üstüne çalışabildikleri bir şey olsun ve hayatlarında minicik de olsa bir şey değişsin gerçekten. Ne derdiniz?
Eğer konuşarak iletişim kuramıyorlarsa bizim genelde bir buzdolabı yöntemimiz vardır. Yani mesela bazı çiftler konuşamıyor. Problemler çok birikmiş. Artık herkes birbirine kinlenmiş. Sessiz bir gerginlik var salonda. Öyle düşünelim.
Hmm.
Ama boşanmıyorlar da yani.
Hmm.
Burada kendi içlerine dökecekleri bir notu buzdolabına asmalarını söylerim. İlk yaptığım şey budur. Karşı tarafın okuması lazım.
Şimdi şu buzdolabı tekniğini bana biraz daha açıklar mısınız? Ne yapıyoruz?
İletişimin, tabii ki iletişimin tek yöntemi konuşmak değil.
Tamam.
Maalesef bizim toplumumuz özellikle konuşarak iletişimde çok güçlü bir toplum değil.
Tamam.
Biz genelde içimize atıyoruz ya da kinleniyoruz ya da küsüyoruz. Küsme yüzünden boşanmaların oranı çok inanılmaz mesela Türkiye'de. Dolayısıyla ben derim ki yazarak iletişimi dener misiniz? Burada da buzdolabına astığında eşin görecek. O yazıyı görecek. Masanın üzerine de koyabilirsin. Ama bir de öyle bir ulaşmaya deneyelim bu adama.
Ne oluyor?
Çok zaman işe yaradığı oldu. Çünkü şöyle bir şey oluyor. Aa sen bunlara mı kırılmıştın ya? Niye yani ben anlamadım ki? Çünkü kadınların alındıkları, kırıldıkları şeylerle erkeklerin kırıldığı şeyler arasında çok büyük fark var.
Hmm.
Ya bakış açılarımız o kadar farklı ki yani erkek beyniyle kadın beyni. Biz sol tarafı kullanıyoruz. Yani erkeklerin çoğu duyguya girmekte zorlanır.
Evet.
Patinaj çekeriz yani.
Evet.
Kadın da hemen duyguya girer.
E tabii ki.
Mesela biraz önce sizi dinliyordum. Çok önemli bir şey söylediniz. Mesela bugün sosyal medya. Yani iki gün yazıştığı insana hemen aşık olan çok sayıda kadın var sosyal medyada.
Şimdi oraya geleceğim. Şimdi ilk iş oraya gel.
Tamam, özür dilerim. Acele etmiyorum.
Daha var. Oralar var.
<laughs>
Şimdi e, konuşamıyorsa, gerginse, artık problem konuşulamayacak noktaya geldiyse yazacaksınız diyorsunuz ve göreceğiz.
Yazarak iletişim.
Ama mesela bu yazı dili ne olacak?
Eğer olmazsa
Bu da önemli değil mi?
kesinlikle suçlayıcı değil.
Yazım dili.
Kesinlikle çok önemli.
Ha.
Suçlayıcı değil. Sen şunu yaptın, ben bunu yaptım değil. İki, haklılık üzerine kurulu değil.
Hmm.
Şurada sen haklısın, burada ben haklıyım diye. Çünkü haklılığa odaklandığımız zaman evlilik veya ilişki diye bir şey kalmıyor. Burada bir haklılık yok.
Hmm.
Bir savaştan galip çıkabilirsiniz ama aslında çok büyük bir yenilgi almışsınızdır. Bir tartışmadan haklı çıkabilirsiniz ama evlilik biter.
Hmm. Hmm.
Dolayısıyla amaç ne? Yani buradaki amaç hani bağcıyı dövmek mi, üzüm yemek mi? Ben böyle bakarım.
Doğru.
Dolayısıyla haklılık üzerine değil, suçlayıcı değil ve bir tüyo vereyim mi? Öz-
Evet lütfen. Bu yüzden davet aldık, sizi davet ettik.
<laughs> Şöyle ki, özellikle erkeklerle iletişim kurarken eğer ilk cümle çok olumlu bir cümleyse erkek geri kalanı çok dikkatli okur.
<laughs> Bir daha söyler misiniz?
Bir erkekle iletişim kurarken yazılı veya sözlü, eğer ilk cümleniz çok olumlu bir cümleyse erkek geri kalanı çok ciddi okur.